Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Enler programımızda bugün bir zamanlar ligimizde fırtına gibi esmiş ancak sonradan kaderine terk edilmiş kulüplerimize göz atacağız. PUBG Mobile ilk çıktığı zamanlar global anlamda büyük bir kitleye hitap etmişti. Özellikle birçok influencer'ın tanınmasında büyük bir pay sahibi olan oyun, 2020-21 sezonunda e-spor anlamında altın çağını yaşadı. Birçok influencer e-spor takımı kurarak PUBG Mobile arenasında rekabetçi bir ortam yarattı. Sadece influencerlar özelinde değil, farklı sektörlerden de PUBG Mobile e-sporuna olan ilgi oldukça fazlaydı. Ancak bazı takımlarımız ve yatırımcıları gelişen oyun sektörüne ayak uyduramadılar ve kurdukları takımları kapatmak zorunda kaldılar. Ya da e-spor alanında yatırım yapmak istemediler. Bu nedenle zamanında tutkulu taraftarları bulunan birçok kulübümüz PUBG Mobile e-spor arenasından çekilmek durumunda kaldı. Çekilen takımlarımızdan bir süre sonra tekrar dönenler oldu ya da adını değiştirerek turnuvalara devam ettiler. Şimdi bir zamanlar ligimizi ve dünyayı kasıp kavuran ancak günümüzde ligimizde bulunmayan ekiplerimizi incelemeye başlayalım. Bu videonun izlenmelerinden yola çıkarak seriyi devam ettirmek istiyorum. Bu nedenle her bir beğeni ve yorum serinin devam edebilmesi adına önemli. Haydi hep birlikte ekiplerimizi görelim. Listemizin 5. sırasında Good Guys var. Takvim yaprakları Mart 2022 gösterirken Good Guys resmi sayfasından takımın PMPL'e katılacağı açıklandı. Takım sahipleri hepimizin yakından tanıdığı milli futbolcumuz Ozan Tufan'dı. Ozan Tufan resmi sayfadan bir tebrik mesajı yayınlayarak PMPL öncesi oynanan Beşiktaş Open 2022 kazanan takımını tebrik ediyordu.
Merhaba, ben Ozan Tufan. Merakla takip ettiğim e-spor dünyasına Good Guys ekibiyle adım atmak benim için heyecan verici. Hep beraber daha iyisi için çalışacağız. Bildiğiniz üzere Beşiktaş PUBG Mobile Open turnuvasında şampiyon olan takımımı gönülden tebrik ediyorum. PMPL'de de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Beşiktaş Open turnuvasını S2G, Chaos Next Rüya, dönemin yeni kurulmuş Los Galacticos'u Fire Flux gibi ekiplerin önüne geçerek şampiyon tamamlayan Good Guys, beklentileri de oldukça yukarıya çıkarmıştı. Good Guys PMPL 2022 bahar mevsimine Raum, Selim, Kör Cerrah ve Folky dörtlüsüyle başladı. Genç oyuncular yerine dönemin tecrübeli oyuncularını kadroya dahil eden Good Guys, oynadığı sezon öncesi turnuvalarda oldukça başarılı bir performans gösteriyordu. Yeni kurulmuş bir ekip olmasına rağmen tecrübe farkıyla bu dezavantajını lehine çeviren takım, PMPL'e de hazır bir görüntü çiziyordu. PMPL 2022'ye fırtına gibi başlayan Good Guys, ilk süper hafta sonunu ikinci sırada geçmeye başardı. İkinci süper hafta sonunda bir basamak gerileyen takım, son süper hafta sonunda da yerini korudu ve finalleri dördüncü sıradan gitmeye başardı.
Ancak 3 gün süren finallerde istenilen performans gelmedi ve Good Guys ilk sezonunda PMPL 11.si oldu. Yaz transfer döneminde Kör Cerrah ve Selim'le yollarını ayıran Good Guys, tecrübeli IGL Rip7 ve genç yetenek Zwolf ile anlaştı. Önceki sezon olduğu gibi hazırlık turnuvalarında başarılı bir Good Guys izliyorduk. PMPL öncesi turnuva olan Severnik'te üçüncülük elde eden Good Guys lige hazırdı. PMPL 2022 güz mevsiminde ilk haftayı 9. sırada geçen Good Guys, ikinci haftayı 11. sırada kapattı. Son haftada ise 10. sıraya yükselen Good Guys finallere 45 bonus puan ile başlayacaktı. Finallerde büyük bir çıkış yakalayarak 5.lik elde eden takım Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Ancak Avrupa Şampiyonası'nda beklentiler karşılanamadı ve 15. sırada yer alarak turnuvaya veda ettiler. Bu da Good Guys'ın son turnuvası olmuştu. Listemizin 4. sırasında Kafalar Espor bulunuyor. Kafalar Espor PUBG Mobile arenasına adım attığında tarihler Şubat 2022'yi gösteriyordu. Kafalar Espor kulübünün sahipleri, adından da anlayacağımız üzere YouTube dünyasının ünlü fenomenleri Kafalar grubuydu. Daha önce Valorant dalında e-spor arenasına giriş yapan ekip, daha sonra PUBG Mobile arenasında bir takım oluşturmaya karar verdi. Kafaların ilk kadrosunda Elvis, Zehir, Naofomi, Pukka ve Flex bulunuyordu. Good Guys ile hemen hemen aynı tarihlerde kurulan ekip, Beşiktaş Open turnuvasında son sırada yer aldı. Yeni kurulan bir ekip olması ve tecrübesiz isimlerden oluşması nedeniyle Kafalar Espor'un önünde kat etmesi gereken çok yol vardı. PMPL 2022 bahar mevsimini Pukka, Elvis, Q7 ve Zehir dörtlüsüyle oynayan Kafalar ilk haftayı 8. sırada geçti. İkinci haftada süper hafta sonuna kalmayı başaramayan ekip son haftada 15.liği elde ederek son anda finallere gitmeye hak kazandı. Finallerde de beklenilen başarı elde edilemedi ve turnuvayı 14. sırada kapattılar. Sadece bir sezonluk ekip olarak hafızalarda yer tutan Kafalar Espor, Valorant'ta elde ettiği başarıları PUBG Mobile arenasına taşıyamadı. Bunun neticesinde 29 Mayıs 2022'de yayınladıkları bildiriyle e-spor arenasına veda ettiklerini duyurdular. Kadroda bulunan Zehir ve Elvis gibi oyuncular daha sonra PMPL takımlarında oynamaya devam ettiler. Kafalar Espor bir sezonluk macera yaşatmasına rağmen ligimizin renkli ekiplerinden olmayı başardı. Videomuza devam etmeden önce oyun deneyiminizi en üst seviyeye taşıyacak olan behavestore.com'dan bahsetmek istiyorum. Profesyonellerin tercihi Behave Store ürünlerini sipariş etmek için hemen behavestore.com adresine giriş yapıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca sepette PMG indirim koduyla ilk 100 kişiye %10 indirimi de kaçırmayın. Keyifli seyirler.
Kime verdin Sinan galibiyeti? Hemen sorayım. Noka mı Rom mu?
Listemizin 3. sırasında World of Wonders bulunuyor. World of Wonders ligimizin en eski ekipleri arasında yer alıyor. İlk resmi turnuvalarını PMCO 2022 güz mevsiminde oynayan World of Wonders kadrosunda Sexy, Supron, Deadline, Speziale, Tokyo gibi oyuncuları bulunduruyordu.
Grup aşamasında 4. elde eden World of Wonders, yarı finalde ilk 15 takım arasına giremedi ve turnuvaya veda etti. Turnuvaya veda etmelerine rağmen EMEA 2022'ye Raging kadrosunu satın alarak girmeyi başardılar. Kadroda ise Zesi, Enjoy ve Son HP gibi isimler bulunuyordu. Bu isimler önümüzdeki senelerde Beşiktaş kadrosunu oluşturacaktı. World of Wonders, EMEA 2020'de lig aşamasını Navi'nin hemen ardından ikinci sırada bitirmeyi başardı ve büyük bir beklenti yarattı. Ancak 4 gün süren finallerde istenilen oyun gelmedi ve 12. likle yetinildi. 2021 yılına geçildiğinde Türkiye Ligi resmi turnuva statüsü kazandı ve PMPL olarak oynanmaya başlandı. PMPL 2021 sezon 1'de Zesi, Enjoy, Son HP ve Recent dörtlüsüyle mücadele eden World of Wonders, lig aşamasını 4. sırada bitirmeyi başardı. Finallerde ise şampiyon Next Rüya'nın hemen ardından ikinci sırayı almayı başardılar. Böylece EMEA'ya gitmeye hak kazanan takım EMEA'da 8. elde etti. PMPL 2021 sezon 2'de son kez PMPL oynayan World of Wonders ligi 10. sırada geçti. Finallerde ise büyük bir çıkış yakalayarak şampiyon SMB'nin hemen ardından ikinciliği elde ettiler. Böylece EMEA'ya katılma hakkı elde eden takım EMEA'da 9.lukta kaldı. 2022 yılına geçtiğimizde Beşiktaş Espor kadro yapılanması adı altında World of Wonders'ın 3 oyuncusunu kadrosuna kattı ve bu 3 oyuncunun yanına Peace eklemesini yaptı. Böylece World of Wonders tarihin tozlu sayfalarına karışmış oldu. Listemizin ikinci sırasında Surreal Esports bulunuyor. Takvim yaprakları 2021 Mart'ı gösterirken kurulan Surreal Esports'un sahibi yakından tanıdığımız Tugay Gök'tü. Daha önceden de belirttiğimiz gibi 2021 yılında PUBG Mobile Espor dalı müthiş bir ivme yakalamış ve birçok ünlü isim bu branşta yatırım yapmıştı. Bunlardan birisi de Tugay Gök'tü. PMPL 2021 sezon 1'e Cheetah, Wampon, Dark ve Elon dörtlüsüyle giriş yapan Surreal, ligi 15. sırada tamamlayarak ucundan da olsa finallere kalmayı başarmıştı. Finallerde ise 9. sırayı elde eden Surreal ilk sezonunda ortalama bir performans sergilemeyi başardı. PMPL 2021 sezon 2'ye Archon ve Jetgil eklemesiyle giren Surreal, ligi 6. sırada bitirerek finallere kalmayı başardı. Finallerde ise 12. sırayı elde ettiler. PMPL 2022 bahar mevsimine kadrosunu koruyarak giren ekip, ilk haftayı 7. sırada geçerken ikinci haftada yerini korumayı başardı. Son haftada ise 8. sırayı aldılar ve finallere gitmeye hak kazandılar. Finallerde de kendi ortalamalarını yakalayan Surreal, ligi 6. sırada bitirerek ilk kez Avrupa'da mücadele etmeye hak kazandı. Avrupa Şampiyonası'nda ilk günü 3. sırada geçseler de turnuvayı 12. sırada kapattılar. Yaz transfer döneminde Timber ve Beastix'i takıma dahil eden Surreal, lige hazır bir görüntü veriyordu. Özellikle Timber transferi o dönem için büyük bir yankı uyandırmıştı. S2G ile olan rekabetten dolayı iki kulübün arası bozulmuştu. Ayrıca bu rekabete Elon ve Rip7'ın da o dönem yaşadığı tartışma da eklenince ortam daha da gerildi. Talep olması halinde eski dönemlerde yaşanan olaylarla ilgili de videolar yapabilirim. Bunu beğeni ve yorumlarda gösterirseniz sevinirim. Surreal Espor büyük beklentilerle girdiği ligde normal sezonu 9. sırada geçerek finallere 48 bonus puanı ile birlikte giriş yaptı. Finallerde ise 6. oldular ve yeniden Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandılar.
Ancak son kez izlediğimiz Sürreal Avrupa Şampiyonası'nda son sırada yer alarak kötü bir kapanış yaptı. Tugay Gök'ün sahibi olduğu Sürreal Esports bir süre daha Valorant'ta etkinliklerine devam etse de 2022'nin sonunda faaliyetlerine son verdi.
Yani Boçka mesela neden diğer evlere bakıyor?
Gelelim listemizin bir numarasına. Bir numarada Fenerbahçe Espor bulunuyor. Bir dönemlerin PMGC'de mücadele etmiş takımı olan Fenerbahçe Espor, PUBG Mobile arenasına 2021'in Mart ayında giriş yapmıştı.
Puan Beşiktaş'a.
PMPL 2021 sezon 1'de Boçka, Rebellion, Dokunma, Rip7 ve Folky ile giriş yapan ekip ligi 5.
Burada Beşiktaş elenmeye çok yakın.
sırada bitirerek finallere gitmeye hak kazandı. Finallerde ise beklentileri bir türlü karşılayamayan takım 14. sırada yer alarak yerel lig oynamak durumunda kalacaktı. Yerel ligde de 10. sırada kalan Fenerbahçe son çare olarak PMCO'da ilk 5 içine girmek zorundaydı. Aksi takdirde PMPL 2021 sezon 2'de yer alamayacaktı. PMCO'da kadrosuna Nax eklemesini yapan Fenerbahçe 3. sırayı alarak PMPL oynamaya hak kazandı. Sezon 2'de de aynı kadrosunu koruyan takım ligde 7. sırayı aldı ve finallere katılmaya hak kazandı. Finallerde ise büyük bir çıkış yakalayan Sarı Lacivertliler PMGC 2021 elemeleri oynamaya hak kazandı. Elemelerde ligi 8. sırada kapatan Fenerbahçe, finallerde büyük bir mucizeye imza atarak 6. sırayı aldı ve kıl payı da olsa PMGC 2021'e katılmaya hak kazandı. Bu turnuvada Dokunma'nın atmış olduğu clutch hala hafızalardaki yerini koruyor. Fenerbahçe finallere gitse de Folky'yi turnuvaya götüremedi ve koçları Antodalt ile mücadele etmek zorunda kaldı. Bu nedenle istenilen performans gelmedi ve Fenerbahçe dünyanın en iyi 15. takımı oldu. 2022 yılına geçtiğimizde kadrosunda sadece Rebellion'ı tutan Fenerbahçe, Owner P, Forza ve Trap eklemesiyle sezona giriş yaptı. PMPL 2022 bahar mevsiminde normal sezonu 11. sırada bitiren Fenerbahçe, finallerde 10. sırayı aldı ve Avrupa Şampiyonası oynama hakkını kaybetti. PMPL 2022 güz mevsiminde ligi 13. sırada bitiren Fenerbahçe, finallerde son sırada yer alarak yerel lig oynamak durumunda kaldı. Neredeyse kapanma noktasına gelen takım 2023 PMPL sezonu için PMNC oynadı. İlk 8 takımın üst lige çıkacağı turnuvada Fenerbahçe 1 puan ile lige çıkma hakkını kaybetti. Böylece Sarı Lacivertliler PUBG Mobile arenasına veda etmiş oldu.
İşte PMPL'e kalamayan takımlar 1 puan. 1 puan Fenerbahçe 9. sıradan PMPL'e gidemiyor. Uzun süredir onları PMPL'de izlemeye alıştık. Rebellion'lı, Raxili, çok tecrübeli, dünya şampiyonası görmüş oyunculara sahip bir kadro dedik ama
Milyonlarca taraftarı olan asırlık bir çınarın e-spor organizasyonlarına önem vermediği apaçık ortada. Bakarsınız bir gün Beşiktaş Espor gibi geri döndüklerini açıklarlar. Ancak bunun yakın bir tarihte olması pek mümkün gözükmüyor. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Enler programı için görüşlerinizi bizimle paylaşın. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.